Herkese merhabalar sevgili YouTube. Bugün itibariyle 17. sezon geldi ve biz de hemen bir görevlere bakalım. Ama bakmadan önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Haydi gelin görevlere bakalım. Royal Pass. Royal Pass'ımızı da alacağız. Ama gelin bir görevlerimize bakalım. Neymiş birinci haftanın görevlerinde? Klasik modda M416 ile 30 düşman öldür. Güzel yapılır bu görev. School bölgesinde bir çatıya iniş yap. High Tide Sanhok bölgesinde bir çatıya iniş yap. Veya Miramar bölgesinde Water Treatment bölgesinde bir çatıya iniş yap görevleri var. Bunlardan herhangi birini 3 defa yaparsanız görevi tamamlarsınız arkadaşlar. 20 maçta tabanca ögesini al. Basit. Takım arkadaşlarını 20 beğeni yap. Takım arkadaşlarınız yoksa açıklama linkinden beni ekleyip birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir modda tava ile 3 düşman öldür yapılır. Canavar kamyon sürerek toplam 4000 mesafe kat et. Bu da yapılır. Livik haritasında bunun videosunu çekmiştim. Canavar kamyonu nerede bulunur diye açıklamadan gidebilirsiniz veya yukarıdaki karttan. Klasik bir modda jet ski sürerek 1500 metreye mesafe kat et. Klasik modda bir hava yardımı zırhlı araç sürerek toplam 4000 metre mesafe kat et. Bu zırhlı aracı da şöyle temin edebiliyorsunuz. Alan dışında fişek atarak zırhlı araç gelir ve 4000 mesafe kat ederek bu görevi tamamlarsınız. Klasik modda kafadan vurarak toplam 500 hasar ver ve klasik modda 30 defa enerji içeceği kullan. Bunlar birinci haftanın görevleri arkadaşlar. Hani yapamadığınız varsa açıklamaya yorumlara yazın. Açıklamaya diyorum, yorumlara yazın. Birlikte yapalım arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. Dediğim gibi lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bay bay.